Ay ne güzel şarkı.
Değil mi? Bugün teşekkür ediyoruz. Biraz eskilere gittik, nostalji yaptık.
Evet Öykü Hanım.
Şarkılarımız için rejiye, Apo'ya teşekkür ediyoruz.
Evet çok teşekkür ediyoruz. Rejiye. Apo Bey sağ olsun.
Nereye gidiyorsun?
Ben de dedim ki akşam, akşam, ay kusura bakmayın.
Hı.
Yani akşam bir yere gidiyorum. Çıkıyorum.
Tamam. Ha, ha, konsept yetersiz olduğu için.
Evet.
Ben de bir şey oldu zannettim. Aman ne olacak Emel senden kıymetli mi?
Bir seferlik.
Çiğdem.
Emel sen de alıştırdın artık hani senden de artık yüksek yüksek bir şeyler yapmanı bekliyoruz ya, o da kötü oluyor bu sefer.
Hiç ses gelmiyor.
Bak gördünüz mü ne acılar çekiyorum duymak için.
Hani böyle vamplar, deliler güzel.
Evet.
Gelmiyor değil mi Emel?
Gelmiyor. Siz çok acılar çekiyorsunuz Öykü Hanım.
O acıyı geçti ve zor duyuyorum. Arada bir şey kaçıyor sonra fena alıyor.
Hani iyi bir şeyler yapınca da bu sefer insan devamını hep bekliyor ya. Normalde çok güzel ama sanki sen daha güzel yapardın bunu gibi geliyor. Yani mesela bu kadar hani o çorabı giymeseydin diyorum. Ee, bacağın açık kalsa niye? Çok kapalı duruyor bence.
Asıl giymese.
Özellikle giydim ben onu.
Ama hayır, önünü açıp buradan böyle bir şey görünürdü belki, öyle daha mı hani ferahlardı kıyafet diye düşündüm.
Ferah.
<laughs> Böyle bir boğum boğum geldi.
Omuzları sıkmış üstündekini şöyle <laughs>
Değil mi? Böyle bir sıkmış, bir siyah. Zaten ben hep siyah giyen olarak hiç konuşmamam lazım. Ve deriyi seven bir insan olarak hiç yorum yapmamam lazım aslında ama hani böyle bakınca böyle bir boğdu sanki. Böyle bir yerlerde bir ferahlatsaydın diye düşündüm.
Emel'cim var mı söylemek istediğin bir şey?
Senin neyin ferah desene şöyle bir.
Pek bir fark yok aslında gibi aramızda ama.
Ne haber? <laughs> Ne
Ama dedim ben siyah
Söylemeyeyim dedim ama.
haber?
giyinen, başka renk katamayan bir insanım.
Yine benim şu aralardan biraz
Ferahlık. Ben buldum
Ferahlık bak Emel, bak,
ferahlığım var.
ferahlığı.
<laughs>
bak.
Burada ferahlık. <laughs>
Gülay.
Am, Bence gayet güzel görünüyorsun. Sadece ceket bir pantolonla daha mı güzel olurdu diye düşündüm. Etek yakışmış ama beraber oldu mu emin değilim. Ama güzelsin. Makyajın güzel, saçın güzel. Seni çok beğeniyorum zaten.
Teşekkür ederim.
Ayşegül.
Ee, ben de çok beğendim. Sadece ya içindekini beyaz sevmedim. He- yanında mı yoktu bilmiyorum ama isteseydin yani verebilirdim, ben de vardı.
Yo. Yok yok, o ten özellikle siyah giymeyeyim dedim. Hani tenle böyle ten bütünleşsin diye aslında düşündüm ama.
Ha, ya ama bütünleşmemiş. Zaten hani oraya siyah giyince yine ten görünecekti. Sadece onu sevmedim. Bir de acaba ayakkabın başka bir şey mi olsaydı, olmasa mıydı ona karar veremedim ama genel olarak hani dantelle deriyi birleştirmeni sevdim.
Teşekkür
Ezgi.
Ee, dantelli deriyi ben de çok seviyorum. Ama bence de ben de Gülay'a katılıyorum burada. Pantolonla sanki üzerindeki daha güzel olabilirmiş gibi geldi bana da. Ee, ayakkabılarını da başka bir ayakkabı isterdim. İşte pantolon olsaydı ayakkabı da hani görünmediği için seni daha kaldırabilirdi. Üstündeki ön plana çıkardı diye düşünüyorum. İçindeki, e, içinin de ben simsiyah olmasını isterdim. Onun dışında güzelsin.
Teşekkürler.
Hazır mısın Emel'ciğim?
Evet.
Geçebilirsin. Emel Özkızıltaş, ayakkabı yüz elli lira, çanta yüz lira, etek yüz elli lira, ceket yüz elli lira, gözlük üç yüz elli lira.
Hemen hoş geldin.
Hoş buldum İvana Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Nereye gidiyorsun sen böyle?
Akşam çıkıyorum, akşam. Gece değil, akşam.
Akşam çıkıyorsun.
Evet.
Gözlükler var.
He, o yolcu yol, yolum uzundu. Arabada giderken böyle güneş batıyor, böyle şey, güneş gözüme.
Yani güneş batı, güneş batışa doğru gidiyorsun.
Sonra birden karardı hava. Evet.
Anladım. Canım benim. Bak üzerindeki o bluz artık ne çok çok eskiden kalmış. Yani bu deri şeyler yapılmış, e, içindeki desenler. Belki iki binde falan başladı. Yani böyle bir bayağı moda oldu. Sonra artık geçti. Ee, eteği bol. Biraz daha dar olmalı alt kısım. Siyah opak çorap olmamalı. Çünkü çok karanlık görünüyor. Her yeri simsiyah. Ayakkabı. O ayakkabı ne olacak? Kaç kere görüyoruz burada?
İkinci.
İkinci mi?
Evet, gerçekten bu iki.
O zaman yakın bir şey var sende.
Heh.
O topuk sen seviyorsun, yakışıyor ama yani ben kombine sevmedim. Ve son haftadayız, unutma.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Altı.
Sağ olun.
Evet, o ceket moda olduğu yılda bir çocuk doğursaydın şu an on beş yaşındaydı çocuk. Çocuğun modası geçmez de ceket çoktan tarihin tozlu sayfalarında yerini aldı Emel. Deri, deri, kötü bir deri çanta elinde. Baya böyle kapkara bir şey geldi. Ben de beğenmedim.
Aa ben unuttum, sana şarkım var benim.
Teşekkür ederim.
Evet, borcun var.
Şarkı borcu.
Apo gönder anam Hak'tan.
Haydi haktan taktık bu ara. <laughs>
Hak'tan'a taktık. Herkesi unuttum.
Hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran.
Ah nerede, nerede vurulduk biz?
Ay bu disko topuya bayılıyorum.
Nerede vurulduk biz? Bizi kimler vurdu?
Bizi kimler var?
Bizi kimler cam kırıkları içinde bıraktı?
Failimiz meçhul.
Faili meçhul hale. <laughs> Kimler koydu bizi Emel?
Ay çok güzeldi ortam.
Ortam harika.
Şarkı.
Ortamın güzelliğini yaşamak istiyorsan iyi giyinip geleceksin.
Şarkı.
O kadar.
O kadar.
Böyle de bağlar. <laughs>
Tabii. O zaman şu fermuarını aç biraz Habibim. O nedir böyle kapanmışsın? Aç biraz, aç.
Ay.
Hafif hafif, evet aç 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 aç. Aa, aa, aa.
A!
Ne oldu, fermuar mı bozuldu? Eyvah eyvah.
Kendini açması istemiyor.
Biraz açamıyorum.
Bu kadar.
Ama birden açılır filan Emel, sakin. <laughs>
Aman ne olur ne olmaz Emel.
Riske girmeyelim.
Sen bugün pek bir behbat geldin.
Eski gibi.
Ben seni tanırım. Ben sizin yüz mimiklerinizin röntgenini çekmişim. Öyle tanıyorum ki sizin bakışlarınızı. Böyle bir umutsuz bir halin var senin. Bu hafta dans var.
Evet.
Önümüz yani bu gelecek e, gala gecesi dans.
Evet.
En sevdiğim dans.
Senle.
En sevdiğim.
Evet Emel. Bir e, keşke şu saçın başın çok iyi olsaydı.
Kabart
Bir renk istedi, bir koyu bordo, bir koyu yeşil. Bir şey istedim yani o...
Hımm.
Anlıyorsun ne demek istediğimi.
Anlıyorum.
Hiç olmazsa şu gözlük olsaydı Emel yani.
Evet.
Yeşilde ojeler sürerdin. Yani.
Evet.
Ama yok ki. Emel gene galiba çekirdeğe başladı. Gene Türk sineması.
Yok, çekirdek. <chuckles>
Gene Dila Hanım, gene Abbase Sultan.
Hiç mi bir şey öğretemedi şu kadın size ya?
Oturdu, oturdu kınalı yapınacak.
<laughs>
Emel ağlayıp <laughs> evet diye sen ona döndün yine.
Evet.
Al sana.
Teşekkürler.
Günü tamamlıyoruz. Hemen puanlar bize ne gösteriyor ona bakalım. İki yüksek puanımız var. Biri Çiğdem, diğeri de Sima. Tebrikler. Aynı. <laughs> Ne oldu Nihal? Ne oldu?
Ay bu başıma gelen.
<laughs> Tebrik ediyoruz. Peki üzgün surat adaylarımızı görelim. İkizler, Gülay ve Emel. İkizler, Emel ve Gülay. Nurella,
Ay. İkizler.
Ivana.
İkizler.
İkizler yerine geçiyor. Emel ve Gülay. Gülay'ın bir rozeti var. Ivana.
Gülay.
Ay artık heyecanla ağzınızın içine bakıyoruz. Ne diyeceksin?
Değil mi? Ben de bir heyecanlandım.
Kemal.
Artık geri dönüşü olmayan yollardayız. Çifter çifter, çift şeritli yol. Geç Gülay yerine.
İkin... Ha, ikinci rozet geliyor zannettim. Gülay yerine geçti. Emel üzgün suratı aldı.
<coughs>
Efendim.
Rahat geliyorsa sen gül anacığım.
Evet.
O herhalde.
Yakından daha da kötüymüş Emel.
<laughs> Kaç kaç kaç.
<laughs>
Evet, bu hafta zor bir hafta. Büyük finale geri sayıyoruz. Artık birkaç haftamız kaldı. Türkiye'nin en stil kadını ve büyük ödül yüz elli bin liranın sahibini bulacağız. Sizler seçeceksiniz. Bu haftanın ilk üzgün suratı Gülay'da ve diğeri de Emel'de. Bakalım geride kalan üçü kimin olacak? Heyecanla bu haftanın sonunu bekliyoruz. Çünkü efendim bu hafta iki yarışmacımızla vedalaşacağız. Zor bir hafta. Konsepti de zor. Galaya soluksuz <laughs> sayıyoruz. Başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.